Yani dolayısıyla o hani ona bir ironiyle bakabiliyor olmak. Yani bizim deminden beri yaptığımız şey, konuştuğumuz şey de o ya, testosteronumuzun bizi yönettiğini biliyoruz.
Evet.
Ama bunu da bir yandan mantıkla, hani mantığımız olduğunu da biliyoruz. Yani bizi hayvanlardan ayıran şey zaten hani mantığımız.
Bir de sığlık konusunda biz filmdeki 7 karakter, bu 7 adamın da sınıfsal farklılıkları var.
Evet.
Evet.
Ve sığlık ve derinlik meselesini de yazar, senarist orada çok güzel veriyor zaten. Evet, bazısınınki çok sığ.
Evet.
Bazısı da çok derin. <laughs> Evet yani o ne bileyim
Olmaz artık dedirten.
Ama aynı şeyi söylüyorlar.
o diyaframda var yani. Aynı şeyi söylüyor ama o derinlik sığlık konusu da değişiyor bu karakterler. Onu öyle dillendiriyor diyeyim yani.
Ama şöyle bir algılama oluyor. Kadın izleyici olarak söylüyorum. Aa, demek ki çok farklıyız. Gerçekten çok farklıyız diye düşünüyoruz. Mesela şu var ya, nedir? Damadı terk eden gelin, görmediğimiz bir kadın var. Bütün yaşananların sorumlusu olarak görülen o kadının bir reklam amacıyla ya da işte albümünü tanıtmak için damadı orada terk edip gitmesi, bunun için bir plan yapmış olması, yani bir şekilde kendisiyle ilgili bir haber yaptıracak. Bunun için de zavallı <laughs> onuru kullanıyor olması çok büyük bir travma. Şimdi gerçek hayattaki karşılığına bakın. Genelde şöyle bir olay var. Gencecik güzel bir kız, epeyce yaşı geçkin, değil mi? Fiziksel olarak da pek bir cazibesi olmayan bir adamla pekala birlikte olabiliyor. Şimdi ne oluyor orada? Kızın o yaşlı adama aşık olduğunu mu düşünüyoruz mesela?
Bu devam.
Pardon.
Evet.
<laughs> Aslında tam dediğinizin karşılığı da var. İlla genç yaşlı olmasına gerek yok. Türkiye'de bunun şu anda sayabileceğim 4 tane karşılığı var.
Hı.
Hemen aklıma gelen sansasyon evliliği ve ertesi gün boşanan insanlar var yani.
Tabii tabii. Yani son dönemde yaşanan bir olayı hatırladım tabii.
Hani bunu birebir karşılığı var bunun yani.
Ver, isim de ver.
Yok, vermeyeyim ben vermeyeyim.
Hayır hayır.
Hatırlamıyorum da isim pek hatırlayan bilen bir insan değilim.
Ben de şu an hatırlayamadım gerçekten.
Ama var, okuduk. Yani oyun sırasında da çok karşılaştık. Hani normal hayatta döndüğünü gördük. Bu olan bir şey. Hani
Ben çok küçük bir parantez açmak istiyorum şununla ilgili.
Evet.
Yani hani şimdi demin senin anlattığın özette hani Sevtap'tan bahsediyoruz. Fakat Sevtap bunu erkeğin koyduğu kurallar üzerinden, erkek dünyası üzerinden onunla nasıl mücadele edeceğini öğrendiği için böyle yapıyor.
Hı.
Yani bu da erkeğin kurduğu oyunun bir parçası. Yani diyor ki eğer sizin böyle bir magazinel dünyanız varsa, eğer bu dünyada bu güçle var olunabiliyorsa, eğer event denilen şey bir şeylere hizmet ediyorsa, siz böyle yaşıyorsanız bu dünyada ben de varlığımı ve varoluşumu böyle devam ettiririm.
Hı.
Yani şimdi o zaman kadın başkanları da konuşmak lazım. Hani o kadın başkan nasıl bir harekat yapar, nasıl bir savaş açar başka bir ülkeye?
Evet.
Açar. Çünkü erkeğin iktidarını devam ettirmek, erkekleşmek zorundadır kimi zaman, her zaman değil.
Yani dolayısıyla yani evet, bizim aynen öyle yani Sevtap'ın yaptığı da o, bizim eleştirdiğimiz kadınların hepsi de oyunun içinde.
Erkek dünyasının kuralına göre bir oyun oynadı mı diyorsun?
Aslında erkek dünyasının oyununa gelmiş ya da erkek dünyasıyla mücadelenin yolunu bu şekilde bulmuş kadınlar. Yani biz tabii ki o ironiyi her zaman, o bakış açısını her zaman bir yerde tutuyoruz. Yani biz aslında hala erkeği eleştiriyoruz. Yani bu ironiyi bir yerde tutmak lazım. Erkeğin diliyle, erkeğin bakış açısıyla bu rollerden çıkmadan, durumların içinde kalarak, travmaları sırtlanarak erkeği hala eleştiriyoruz. Yani bizim tekstlerimizde, işte sinemada, tiyatroda çokça sık rastlayamadığımız bir durum bu ironi.
Evet, evet.
Halbuki Nejat Uygur'u andık. İroni bizim sanatımız aslında yani. Hani Tuluat'ta da var, Meydan Tiyatro'da var, Karagöz Hacivat'ta da var, köy seyirliklerde de var. Biz her şeyi ironiyle yaklaşırız.
Evet.
Bir perspektif, bir açıyla. O kaybettiğimiz perspektifin aynen.
Hani güleriz ağlanacak halimize çok da evet.
Tam da güleriz ağlanacak halimize bu film için söylenecek şey galiba.
Erkek olmak, hani hep şöyle erkek gibi davran, öyle kendi aranızda ettiğiniz laflar var ki hani günlük hayatta da çok duyarız. İşte ben iki erkek annesiyim, öyle davranıyor muyum diye kendimi bir sorguladım gerçekten. <laughs> Bu çok büyük bir baskı değil mi? Yani işin gerçeğine dönecek olursak o konuda ne söylemek istersiniz?
Baskı tabii ki günün, pardon ya, o taraftan başlayalım bu sefer.
Buyurun Cihan.
<laughs> Ya.
Ama bak her seferinde sana fırsat veriyorum böyle.
Oradan gelsin ya bu sefer de abi. Hep buradan gidiyoruz.
Erkek olmak konusunda bir baskı hissediyor musun?
Yani bir baskı hissetmiyorum ama
Hissediyormuş gibi de görünmüyorsun.
hissediyormuş gibi de görünmüyorum işin açığı. Ama yani bir baskı da görmem gerekir. Erkeğin çok rahat büyütüldüğü bir toplumdayız işin açığı.
Ha, güzel.
Yani anne olarak belki şunu sorgulayabilirsiniz. Acaba biz erkek çocuklarımızı sen aslansın sen kaplansın şeklinde çok fazla güdümleyerek mi hayata hazırlıyoruz? Çünkü galiba hani filmde de bunu göreceğiz biraz. Sonra bu çocuklar büyüyorlar. İktidar için, erk için hani ne yapacaklarını bilemiyorlar.
Evet.
Galiba bunda bizim toplum yapımızın da birazcık katkısı var. O yüzden böyle bakabiliriz biraz. Anneler gözünden de erkeğe bakabiliriz yani.
Güzel. Güzel, güzel. Evet, bu önemli.
Layıkıyla bir cevap verdiğimi düşünüyorum.
Çok, çok güzel bir cevaptı.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Öyle devam edebiliriz.
Buyurun.
Çok iyi. <laughs> Verdim. Her soru cevaptan sonra bir şey var.
Metin Bey, belki şu yanıyla da devam edebiliriz. Yani erkek olmak bir baskı unsuru mu onu konuşuyoruz ama bir başka yanı <laughs> da aslında sizin oynadığınız karakterden yola çıkacağım. Yani baba olmakta zor bir konu değil mi? Hani evet, anneler erkek çocuklarını yetiştirecekler, onu anlıyorum. Ama baba olmak ve baba ile erkek çocuğun ilişkisi de aslında epeyce sıkıntılı gibi geliyor bana. Ne dersiniz?
Benim erkek çocuğum olmadığı için bu duyguyu tatmadım ama birçok babanın oğlunu kendi gibi yetiştirmeye çalıştığını biliyoruz.
Evet.
Tabii kendi taşıdığı yanlışlıkları da böylece oğluna aktarmış oluyor.
Devretmiş olun.
Hiç değilse bir kısmını aktarmış oluyor. Ben öyle düşünmedim, öyle de bakmadım hiç. Kızım var benim. Onu da bana benzemesi için değil, benzememesi için <laughs> elimden geleni yaptım.
İdeal olana. Gayet iyi yapmışsınız efendim. Çok isabetli olmuş. Şimdi tamamlamaya yakın son şunu da soracağım. Tiyatro sahnesinde bir karakteri oynadıktan sonra sinema filminde aynı karakteri oynamak nasıl bir duygu? Yani orada zorlandınız mı? Ne yaşadınız? Belki öyle de tamamlayabiliriz. Emre'ye soralım onu da.
Yani mesela şu anda henüz daha filmi görmedik. Ama çekerken bir kere gerçekten güzel bir ekibimiz vardı ve mekan da çok uydu bizim oyuna, bu aktarılan oyuna. Siz de beğenmiş olmanız lazım. Yani çok hikayeyi de denk geldi.
Evet, ben izleyen olarak konuşuyorum.
O yüzden de severek çektik vallahi, öyle söyleyeyim. Yani değil mi?
Öyle bir klasik söyleyiş vardır ya, çok eğlendik.
Yani biz gerçekten oyunu 5 yıl oynadık ve oynarken de çok eğlendik. Yani oyun esnasında gülme krizlerimiz vardır.
Evet.
Hani çok sevdiğimiz bir oyundu.
Evet.
Nasıl olduğunu ben çok heyecanlıyım ve çok merak ediyorum. İnşallah herkes keyifle izler diyeyim.
Gayet güzel olacak. Hem hayırlı olsun diyelim hem de bir son cümleyle tamamlayalım.
Eminim. Buyurun.
Evet.
Onur bir şey diyecek abi.
Ya ben konuyla ilgili bir şey diyecektim. Aslında 5 sene oynandı bu oyun. Oyun her oynandığında tekrar çalışıldı, konuşuldu. Üstüne yazarın verdiği kitaplar vardı. Yani meseleyle biz çok fazla ilgilendik aslında 5 sene boyunca. Hiç peşini bırakılmadı. Aslında filme çekilirken de biraz bu bir oyunun, bir tiyatro oyununun filme uyarlanmış olduğunu herkese söylemek lazım. Birazcık bu oyundaki fikirlere artık çok hakim olmaya başladık ve bu fikirleri ve yazarın yazdığı, söylediği şeyleri, işaret ettiği yerleri gösterebilmek istedik filmde de. Aslında da filmin başarısı bence en fazla bunu başarmasıyla olacak. Biz de izledikten sonra göreceğiz
Hı hı.
Tabii, bu arada şunu söylemek lazım.
yani. Hı?
Yani biz bunu sahnede oynadık ama sonra bunu bir de film olarak oynamamız gerekiyordu.
Evet.
Yani bunu o gözle görüp, o gözle olabileceğini hani düşünüp bizi de oraya hani yönlendiren birileri vardı ki ilk sen vardı.
Evet.
Bence yani biz sette gerçekten bunları rahatlığını gördük. Hani ben burada gala günüdür. Sen yönetmenimize de teşekkür edeyim hepimizin adına, öyle değil mi arkadaşlar?
Evet, evet. Biz eline sağlık diyelim ilk sen başarırın.
Evet.
Ve böyle Tuna, bir son cümle alayım. Tuna'yı az mı konuşturduk gibi bir hisse kapıldım.
Ben biraz az konuştum.
Az konuştum.
En yakışıklı.
Az konuşurum, öz konuşurum diyerek bir <laughs> tamamlayalım.
Konuşamadığım yerler için Mert'e hiç katılmıyorum. Tamamen çürütebilecek bir şey. <laughs> Cihan'ı tebrik ediyorum. Kısa bir çürütme yaptı.
Metin abi bir ara iyiydi.
Oyun güzeldi, çok seviyorduk oyunu. O yüzden güzeldi. Seyirci tarafından ne ifade ediyor bilmiyorum. Filmi de aynı şekilde seviyoruz. Daha seyretmedik. Ama güzel olduğunu inanıyorum. Çünkü severek yaptık. Bakalım ne olmuş, hep birlikte göreceğiz. Umarım.
Hep birlikte izleyeceğiz.
Evet.
Cuma günü izleyicisiyle buluşacak. Az sonra gala gösterimi var. Yine ilk izleyicileriyle buluşacak diyelim. Filmin yolu açık olsun. Teşekkür ediyorum benle olduğunuz için, bu heyecanı paylaştığınız için. Sevgili seyirciler, bu akşamlıkta Gece Gündüz'den bu kadar. Yarın akşam 18 haberlerini takiben biz yine Gece Gündüz'de karşınızda olacağız.